Dönecek. Dön dön.
Sessiz olun.
Yanıma gel. Şu mezarın yanından uzaklaş.
Uyan dertli annem uyan.
Gençler bu köy kapı jine
Anneciğim, anneciğim, uyan, evimizin ışıkları söndü anne.
Vay.
Anneciğim,
Tarlanı kim tanımıyor?
Anneciğim,
Adamsa biraz ekmeğe buldu.
Anneciğim, umudumu kestim diyor. Anneciğim, ben seni kaybedince gidemedim, gidemedim, gidemedim annem, gidemedim. Anneciğim, ayaklarım beni o eve götürmedi diyor diyor. Anneciğim, ben zaten yaralıyım. Ben de zaten çok dertliyim. Anneciğim, evimize kara kilit vuruldu diyor ama. Güzel annem.
Giderek hastahane kıve kırıp ne hanımı da canı dayı.
Ay bacım artık ben bu acıları kaldıramıyorum. Ay. Ay. Evet, evine geldi, vatanına geldi.
Son olarak mekanına geliyorsun. Son olarak kapında ayrılıyorsun. Burada kalan cümle canlara sen hakkını helal eden güzel kardeş, abi, abimiz, eniştemiz, büyüğümüz, seni bugün yolcu edeceğiz kapında. Kapında yolcu ederken son olarak kapında bir gülbenk okuyoruz. Bu gülbengi canı gönülde dinlerseniz seviniriz. Bismillah, Allah Allah. Hakka kavuşmuş bu canımız gelmiş geçmiş erenlerin, evliyaların yüzü suyu hürmetine manevi kirlerinden sen arındır ya Rabbi. Yüce Allah'ım, Rahman ve Rahim olan ismin hakkı için yönünü sana çevirmiş bu hakkı canımız Muhammed Mustafa'nın şefaatini nail eyle. Ehl-i Beyt'in darından, didarından, katarından sen ayırma ya Rabbim. Ali el-Mürteza'nın yüzü suyu hürmetine Hakka yürüyen hakkı canımızın ruhunu şad, toprağını bol eyle ya Rabbim. Ey bütün alemlerin yücesi olan Allah'ım, Hatice-tül Kübra Fatıma-tü Zehra hakkı için hakkı canımız bilerek veya bilmeyerek yaptığı kusurları varsa sen affeyle yüce Yaradan. İmam Hasan, İmam Hüseyin hakkı için menzilini mübarek ruhunu şad eyle ya Rabbim. İmam Zeynel hakkı için ruhunu ilahi nurunla nurlandır, şefaatınla mükafatlandır. İmam Bakır'ın hakkı için kötülüklerini iyiliğe çevirsen ya Rabbim. İmam Cafer'in ilmi hakkı için büyüğüne küçüğüne karşı bilerek veya bilmeyerek yapmış olduğu herhangi bir kusur varsa sen affedicisin, affeyle yüce Yaradan. İmam Musa Kazım hakkı için bütün büyüğüne küçüklerine karşı bilerek veya bilmeyerek haksızlık yapmışsa sen bağışlayıcısın. Bağışla yüce Yaradan.
İmam Rıza, Muhammed Takı, Ali Nakı Yusuf suyu hürmetine, konu komşusuna bir kötülük dokunmuşsa sen bağışlayıcısın. Bağışla Yüce Rabbim. İmam Hasan Al-Eskeri meyiti sahibi zaman Yusuf suyu hürmetine tekrar inanmış, iman sahibi Ehl-i Beyt bendesi olarak ruhuna hayat ver Yüce Yaradan. Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin hürmetine ona ihsanını arttır Yüce Allah'ım. Bütün evrene hükmeden Yüce Allah'ım, okuduğumuz bu gülbenkleri insanlık uğruna canlarını feda eden bütün şehitlerimizin, erenlerin, evliyaların, aşıkların, sadıkların, devrişlerin ruhlarına başlıyoruz. Sen huzuru makamında kabul eyle ya Rabbim. Bütün bu saydığımız veya sayamadığımız velilerin, nebilerin, erenlerin, evliyaların yüzü suyu hürmetine verdiğimiz gülbenkleri kabul eyle. Emeklerimizi boşa çıkarma Yüce Yaradan. Ya Hak, burada bulunan bütün canların geçmişlerine rahmet eyle. Hepimiz bu halle hallendiğimizde Rabbim Allah, Peygamberim Muhammed Mustafa, rehberim Şah-ı Velayet Ali el Mürteza diyerek ömrümüzü tamamlamayı sen nasip eyle ya Rabbim. Hakkın huzurunda ulu divanda sorgu gününde erenler yardımcımız olan Dem Ali Sırrı Nefi Pirimiz, Üstadımız Hünkâr Hacı Bektaş Veli, Kelem-i Evliya gerçeklerin demine Hür mümine ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Ey Hakkı can, son olarak kapından ayrılıyorsun, burada kalan, geride kalan aile efradına, yakınlarına, eş ve dostlarına sen hakkını helal eyle. Çünkü emeklerin burada kalıyor. Hünkârın şey, e, dediği gibi, ey mal sahibi, mülk sahibi, nerede bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen o yalan. Burada mal mülk bıraktın, buradaki mal mülk evlatlarına, torunlarına kalacak. Biraz da onlar oyalansın, hakkını geride kalanlara sen helal eyle. Buradaki tüm komşulara hakkını helal eyle sevgili canlar. Hakka yürüyen hakkı canımızdan hoşnut ve razı mısınız? Hoşnut ve razı mısınız? Razıyız diyen dillerde Hak Muhammed Ali razı olsun. O dillerin bedenleri de asla acı elem keder görmesin. İnanıyorum ki Hakkı canımız da sizlerden razı olacak. Aslında büyük helallik ileride alacağız. Meyitimiz yola düşsün canım. Kapatalım.
Baş. Baş o tarafa git. Biraz daha düzeltin. Heh, tamam.
Gel geç orayı aç. Şöyle biraz
Bunu nereye bırakayım?
Eniştem toprağın bol olsun, mekanı cennet olsun eniştem. Sen iyi bir enişteydin. Sen değerimizi, kıymetimizi bilirdin enişte. Yolun açık olsun.
biraz daha öne.
Tamam.
Toprağın bol olsun. İyi bir enişte.
Değerli canlar, dostlar, hava soğuk, yağmur da var. Sizleri fazla bekletmek istemiyorum. Ama Hakkı canımız, Dilber'den doğma Hakkı canımız bugün aramızdan ayrılıyor. Hak dünyasına göçüyor. Hak dünyasına göçmeden önce tabii ki bir helallik, rızalık vermek zorundayız. Değerli canlar, herkes sağ elini kalbin üzerine, gönül kâbesi üzerine koysun. Canlar, dostlar, bacılar, kardeşler, ermek isteyen sefaya, selavat verelim Muhammed Mustafa'ya. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ali seyyidina Muhammed. Hak la ilahe illallah, hak birdir Muhammed'e Resulullah. Aliyun veliyullah, ehli beyti keremullah, mürşidi kamilullah. Şefaat kıl sen ya Resulullah. Sevgili canlar, Dilberoğlu, Hakkı canımız bugün aramızdan ayrılıp beşeri dünyadan ayrılıp hak dünyasına göçüyor. Hakka yürüyen canımız burada doğdu. Yedi, içti, ağladı, güldü, çalıştı, çabaladı. Her insan gibi o da çeşitli sorunlarla karşılaştı. Ama acısıyla, ama tatlısıyla, ama iyi gün, ama kötü gün. Hepimiz gibi yaşadı o da. Şu, şu anda hak dünyasına göçüyor. Hakkı canımız şu anda hal diliyle bizlere şöyle sesleniyor. Diyor ki canlar, belki birilerini incitmiş olabilirim, yıkmış olabilirim, kırmış olabilirim, dökmüş olabilirim. Ama bir içim suyun, yedi adım yolun hakkı vardır. Bir lokmanın hakkı vardır. Belki benden incinmiş, gücenmiş, dargın, kırgın, alacaklı, verecekli canlarımız olabilir. Ama yakınları aramızda, evlatları çok şükür, kızları, evlatları aramızda. Onlar yıktığını kaldırmaya, döktüğünü doldurmaya, doş gönlünü hoş kılmaya hazırlar. Arınmış, gücenmiş, dargın, kırgın, alacaklı, verecekli her kim varsa hak aşkına hakkını talep edebilir. Bu canımız dönüşü olmayan bir yolculuğa çıkıyor çünkü. İnsanların hayatı sadece bir anmış gibi geçip gidiyor. Yalnız haktan geldik, yine hakka döneceğiz. Haktan ve hakikattan başka sığınacak yer yoktur. Hakka sığınma umudu sadece darda ve zorda olmamalıdır. İnsanlığı var var eden, varlığı kabul ederek gönlünde, özünde, benliğinde yaşatmalıdır.
Fırsat elde gitmeden, gaflet perdesi açılmadan zamanı fırsat bilmeli. En önemli olan şey doğmak ve ölmek arasındaki zaman diliminde yolunu, edebini, erkanını, ikrarını, itikat ve inancını insanca yaşamasını bilmek ve böylece üzerinde yaşadığımız bu fani dünyada göçüp gittikten sonra gök kubbede insanlara hoş bir seda ve insanlığa yararlı bir eser bırakarak Hakk'ın huzuruna alnı ak çıkmaktır. Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli buyuruyor ki, bu dünyada benim üç iyi dostum vardır. Ben ölünce biri evde kalır, biri yolda kalır, biri benimle birlikte gelir. Evde kalan malım mülkümdür. Yolda kalan eşim, dostum, siz canlarımsınız diyor. Mezara kadar gelirsiniz. Ama benimle birlikte gelen ise iyiliklerimdir diyor. Hakka yürüyen bu canımız ağrınmış, yüce, ağrınmış, incinmiş, gücenmiş, dargın, kırgın, alacaklı, verecekli her kim varsa hak kapısına hakkını talep edebilir. Teni türap, ruh hakla hak olacak Darül Fani'den, Darül Bakiye hakkın huzuruna gidecek. Hakkı canımızdan hoşnut ve razı mısınız? Hoşnut ve razı mısınız? Hoşnut ve razı mısınız? Allah sizlerden de razı olsun. Razıyım diyen dillerin bedenleri asla acı elem keder görmesin. Hak Muhammed Ali cümlemizden razı olsun. Değerli canlar, Hakkı canımız dünyasını terk etmiş, ahirete gidiyor. Habibin hürmeti için dünya ve ahiret haklarınızı helal ediyor musunuz? Dünya ve ahiret haklarınızı helal ediyor musunuz? Dünya ve ahiret haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun diyen dillerin bedenleri asla acı elem keder görmesin. O dillerin bedenleri Hak Muhammed Ali yardımcıları olsun. Hakka yürüyen hakkı canımız için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İyi
Selavata, Hakka yürüyen can için duaya, er kişi niyetine, durduk divana, uyduk on iki imama. Allahu Ekber. Allah'ım sana inanır ve sana iman ederiz ki senden başka Tanrı yoktur, senden başka ilah yoktur. Sen şefaatkar yücesin. Allahu Ekber. Allah'ım İbrahim'e ve İbrahim evlatlarına rahmet ettiğin gibi Muhammed ve Muhammed evlatlarına da rahmet et. Sen rahmet sahibi yücesin. Allahu Ekber.
Allah'ım İbrahim ve İbrahim evlatlarına bereket verdiğin gibi Muhammed ve Muhammed evlatlarına da bereket ver. Sen bereket sahibi yücesin. Allahu Ekber. Allah'ım bu senin huzuruna dönen hakkı canımız senin kulun Habibi Muhammed Mustafa'nın ümmeti, velisi ve vasisi olan Ali el Murtaza'nın talibidir. Hatalarını, kusurlarını bağışla. Bin bir ismi hürmetine yerini nur, mekanını cennet eyle. Evliyaların, enbiyaların, erlerin, gerçeklerin yüzü hürmetine hatalarını, kusurlarını bağışla ya Rabbi. Ya Hak, canımızın aziz ve temiz ruhu için, cümle geçmişlerimin ruhları için El Fatiha, esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla, hamd evrenine sahibi yüce Allah içindir. Allah ki acıyandır, koruyandır, sevendir. Günü gelince ancak odur hesap soracak. Tek sana tapar, senden medet umanlarız biz. Sapıtmışların yoluna düşmekten koru bizi, doğru yoldan ayırma bizi. Aman Rabbimiz, mekanı cennet, ruhu şad, devri daim olsun.
Canber, şurayı tut bakayım sen.
Bir şey yok mu?
Şey getir. Alaaddin abin oraya.
Dur oraya koy. Bir şey yok.
Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Bu tarafa.
Sen mi gireceksin? Alaaddin sen sığmazsın. Alaaddin sen sığmazsın.
Tamam mı? Veriyor muyuz? İki kişi girecek içeri. İçeri bir kişi daha girsin.
Yok yok, gerek yok.
Gerek yok. He? Alaaddin abi.
Gerek yok.
Yok diyor, gerek yok.
Hadi. Sinan, yüzünü aç. Şuraya kadar getirin.
Hayır hayır hayır. Hayır. Olmaz, hayır.
Gerek yok, gerek yok. Gerek yok ya.
Gerek yok.
Al baba.
Kafayı verin bana.
Tamam.
O bezi orada.
Ey toprak, ey toprak sana bir can geliyor. Habibin hürmeti için bağışla. Şah-ı Velayet Ali el-Mürteza hakkı için bağışla. Enel Hak diyen Mansur'un hakkı için bağışla. Derisi yüzülen Seyit Nesimi'nin hakkı için bağışla. Kuyuya atılan Yusuf Peygamber'in hakkı için bağışla. Canlar, Kur'an'ı mecbur sundurmanın altında okuyacağız. Çünkü burada kimse ıslanmasın. Kur'an'ı orada okuyacağız. Burada görev bitti miydi? Telkin duasını gelir burada verir.
بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إن إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم أمعكم ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني.
Bir hafta oluyor dedim. Ama tamam, hep de Yüreğir'in il başkanıydı. Şimdi e, şeyin il başkanı, Adana il başkanı oldu. Bir hafta git iyi biliyor.
Daha bir geleme kaçan. Senden bir kozumuz var.
Burada da.
E kardeş sen hiç o zaman yağmurda durma.